Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir ana yemek tarifim var. Hem patlıcanlı hem tavuklu, domatesli gerçekten şahane bir e, yemek. Yiyenlerin kesinlikle tam not verdiği bir yemek tarifim var arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim dilerseniz. bir kilo kadar patlıcanım var. Patlıcanlarımızı güzelce yıkayıp alacalı şekilde soyalım. Patlıcanlarımızı soyduktan sonra ortadan ikiye bölüyoruz ve bu şekilde çok ince olmayacak şekilde patlıcanımızı üçe dörde doğrayalım. Ana yemek bir pilavla biraz cacıkla muhteşem bir lezzet oluyor. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde hazırladık. Onları bir kenara alıyoruz arkadaşlar. Diğer malzemelerimizde soğanımızı yemeklik ince ince doğrayalım. Aşamalı bir yemek. Bütün soğanlarımızı da ince ince doğrayıp bir kenara alıyoruz. Onun üzerine de üç dört tane sivri biberim var arkadaşlar. Onları da yine soğanlar büyüklüğünde doğrayalım. Doğradığımız biberleri de yine bir kenara alalım. İki tane domatesim var. Onları da soymuştum arkadaşlar. Yine aynı şekilde ince ince doğrayalım. Domateslerimizi de bir kenara alalım. Diğer taraftan da bir tane bütün tavuk göğsüm var arkadaşlar. Onu da böyle küp şekerden birazcık daha küçük bir şekilde doğrayalım. Burada ben tavuk göğüs olarak kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz bu tarafından da kullanabilirsiniz. Bu tarafı da çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bütün tavuğumuzu da aynı şekilde dediğim gibi minik küpler şeklinde doğruyorum. Bütün malzemelerimiz hazır arkadaşlar. İlk başta hemen patlıcanlarımızı kızgın yağda kızartalım. Kızarmış olan patlıcanlarımızı çevirelim. Aşamalı bir yemek arkadaşlar. Mutlaka videomu sonuna kadar izleyin. Kızarmış olan patlıcanlarımızı da bir kenara alalım.
Bütün parça, patlıcanlarımı güzelce kızarttım arkadaşlar. Şimdi diğer aşamaya geçebiliriz. Patlıcanlarımızı kızarttığımız tavanın içerisine ilk başta doğradığımız soğanımızı iki üç dakika kadar kavuralım. Soğanlarımız yumuşadıktan sonra üzerine doğradığımız tavuğumuzu ekleyelim. Ve tavuğumuz pişene kadar ara ara karıştırarak kavuralım. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekledim arkadaşlar. Daha sonra kalan tuzunu ekleyeceğim. Ama tavuğun tatsız olmaması için ilk başta az bir tuzla kavuruyoruz. Rengi değişmiş tavuğumuzun üzerine biberlerimizi de ekleyelim. Ve bir iki dakika bu şekilde kavuralım. Suyunu çeken tavuğumuzun üzerine iki çay kaşığı daha tuz ekleyelim. bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kırmızı pul biber ekleyelim. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçasından da ekliyoruz. Salçamızın kokusunu çıkana kadar kavuralım. En son domatesini de ekleyelim. Ve domatesi ekledikten sonra bir beş dakika kavurursak ara ara karıştırarak yeterli olacaktır. En son üzerine bir demet de maydanoz ekleyelim. Ve tavuğumuzu ocaktan alalım. Hazır olan malzemelerimizi bir tane borcamımızın içerisine bir kat gelecek şekilde dizelim. Dizmiş olan patlıcanlarımızın üzerine hazırladığımız harcımızı dökelim.
Ve tekrar patlıcanlarımızı harcımızın üzerine dizelim. Ve aynı şekilde yine kalan harcımızı da kalanını patlıcanlarımızın üzerine döküyoruz. Ve en son üzerine ayırdığım patlıcanları da diziyorum. iki kat e, tavuk, üç kat da patlıcan olacak şekilde yemeğimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hazır. Üzerine biber, domates koyalım arkadaşlar. Fırınımı önceden iki yüz dereceye ayarladım. Yemeğimiz hazır. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı sıcak suyumu ekliyorum. iki yüz derecelik fırında yaklaşık yarım saat pişmesi yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Gördüğünüz gibi fokur fokur. Gerçekten çok şahane bir yemek. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Soğumaya bıraktım. Hafifçe soğudu. Şimdi artık servis tabağına alabilirim. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone değilseniz hala kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirim sesini açarsanız yeni videolarımdan daha haberdar olabilirsiniz. Gerçekten tadı, rengi şahane bir yemek. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.